Tamam abi. Babam, analığım, Emin abim. Bunların mezarlığı şeyde kaldıydı. Barajın içinde. Kemiklerini buraya getirdik yani. Şimdi burada ha, heh, bir araya topladı, buraya geldik yani.
Şey, hepsini bir araya topladılar. He.
Sene yetmiş birde vefat etti. Bunlar bak kırk üçte etmiş.
Öbürü de elli birdi.
elli birde de şey etmiş. Demek ben daha dünyada yokken Emin abim vefat etmiş.
Bak. Emine abin vefat etmiş o zaman. O elli birli, kırk üçlü,
Hı hı. elli birli değil, otuz ikili Emin abim bak.
yo ölüm tarihi mi diyor ben.
Heh, ölüm tarihi bin dokuz yüz elli bir. Ben dünyada yokmuşum daha.
elli birdi. Ha, onu diyor.
Bu da analığım. Babamın ilk eşi.
Kezban Uzun.
Heh.
Ha.
Ee, Ali eniştemin teyzesi oluyor bu.
Çok.
Akkız ablamın kaynanasının bacısı bu.
Ha.
Heh.
Bacısı. Dur.
Hı.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Mekanları cennet olsun.
Evet. Babam bin dokuz yüz yetmiş birde öldü. Biz daha köydeydik işte.
Mustafa, burası sizin Salur Köyü'nün mezarlığı değil mi?
Ama evet, burası Salur Köyü'nün mezarlığı.
Burada kimler var?
Vallahi bizim bir babam işte dedim ya, dedemgil hep aşağıda.
Ha. Şeyde.
Hı hı. Turabi mezarlığı var bir aşağıda.
Ha.
Orası barajın içinde kaldı. Okluk barajının içinde kaldı orası.
Barajın içinde. Ha.
Bizim köyün arazisinin yüzde kırka yakını baraja gitti zaten.
Baraja gitti.
Hı.
Evet. Doğru.
Köyümüzün yeri gitti.
He. Köyümüz, evet köy.
Evimizin yeri gitti.
İşte mezarlıkta kalktığı zaman buraya topladı getirdi.
Hı. Hı hı.
İyi oldu.
Evet.
En azından suyun altında kalmamış oldu.
Evet.
En azından abi
Yani mezar var. Orada bir sürü mezar var zaten.
şey ziyaret ediliyor en azından gelip gittikçe.
Hı. Evet. Evet, bir daha okuyalım da gidelim hadi.
Mekanları cennet olsun. He, okuyalım gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Akıyor mu sular?
Hı.
Baksana bir. Bir bak bir.
Bakıyor ya hanım, açtı mı?
Ha. Bunda yok Mustafa. Şundan var.
İşte birikmiş. Aha bu var.
Ha, bu mezarlığın çeşmesi bak. Bunu kim yaptırdıysa Allah razı olsun bin kere.
Köy aklı yaptırmıştır hanım.
Köy halkı yaptırmışlar.
Kim yaptıracak hayrını? Hı.
Hayrını yapmışlar. Bak bidonlar da buraya boş koymuşlar ki doldurup götürüp mezarları sulasınlar diye. Allah razı olsun köy halkından. Evet.
Bak bura bizim bağımızdı. Gel. Gördün mü sen? Perihan.
Perihan babam bağısını gösterecek sana.
Şuradan ta şu bir orası. Bak şu ağaç görünüyor ya.
Arabada herhalde, bilmiyorum.
Şuradan oraya kadar bizim. Sola doğru gidiyor.
Hep bozmuşlar. Hiçbir şey kalmamış. Ne ekmiyor? Buradan aşağı şurada ta şu buza kadar. Ta ileriye doğru, ileriye doğru. Ben de sana bakayım ne diyor. Osman Karakan. Abi seni bozdu diyor. Ben bozmadım. Ben şey, ya bilerek kim bozmuş.
Neresi bağ Mustafa sizin?
Yani biz biliyor musun neresi bağ oldu?
Biliyorum.
Oradan giriliyor işte. Oradan şuna doğru giriyorduk.
Şöylece değil mi?
Taş o duda kadar bir daha iyi.
Şu dut ağacına.
Ha.
Hmm.
Şurada dört tane armudumuz vardı. Millet yiye yiye bitiremiyordu. Irgattık armudu derdik.
He.
Ağzını aldım, ağzının içi su doluyordu. Bir şeyde lokmada. Öyle bir suluydu.
Tatlı.
Burayı yiye de yiye bitiremiyorlardı. Şimdi işte bağ dağ oldu, bitti.
Evet. Bozuldu.
Yani bozuldu. Bağ, bağ dağ kalmadı. Hepsi bitti. Şurada bir ceviz ağacımız vardı ortada. Maşallah herhalde bir atmayın bir yirmi metre ne yüksekliği vardı. Dalına çıkardık.
Onu kest, kesti, kestiler mi onu?
Ceviz ceviz. E ne olacak? Hani hepsi kurudu.
Ha.
Bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur. <laughs> Anam da çekiyor çekemiyor.
Çeker.
Gel yenge. <laughs> Güne başlayalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Vallahi biz de iyiyiz. Sen nasılsın?
Şükür gördüğünüz gibi.
Maşallah iyi gördüm seni.
<laughs>
Maşallah. Enişte kayınço mu oluyorsunuz şimdi siz?
Enişte kayın birbirinden hayır.
Nasıl? Vallahi maşallahınız var. Allah nazardan esirgesin ikinizi de.
Alıyor musun sen de?
Tabii canım, ne demek.
E sana bakmıyoruz ki, ona bakıyoruz.
Ha bakma siz beni ne yapacaksınız?
Bak çekiyor da.
Ben sizi sizi pek güzel.
İstediğiniz kadar bakma.
Siz konuşmanıza bakın, sohbetinize bakın. Ben ne yapacaksınız siz?
Tamam.
Enişte kayınço diyor, maşallahınız var vallahi.
Tamam, teşekkür ederim.
Gözler bir de göz tansiyonu var.
İnşallah.
Hmm.
Akıyor boyuna.
Ona şükür enişte, yapacak bir şey yok.
He, bu şükür ya.
Ne yapacaksın? Allah beterin beteri versin.
Enişte gözlük vermiyorlar mı sana?
Allah
Gözlük gözlük.
Verdi verdi.
kullan.
Gözlük verdi de güneş gözlüğü takıyorum şunu.
He.
Bu ancak bu şey diyor güneşten.
Hmm.
Güneş kötü diyor temelli.
Ne demek?
Ha akıyor güneşte.
Bunlar oluyorum bazen takmayı.
Ha onu bak. Enişte bu halin var ya, sanatçıların birisine benzettim de.
<laughs> Ne diyor lan?
Ama kim?
Ağlayamıyorum ki dedi.
Gerçekten bak gözlüğü takınca gerçekten
Ha?
Yakışıklı oldum diyor.
sanatçıların birine enişte çok yakışıklı oldun.
<laughs>
Maşallah enişteme benim.
Hayırdır.
Maşallah.
Kızım bu kızın ne yaptı? <laughs>
Mustafa bura Kızıl, Kızılırmak mı?
Burası Hopluk Barajı. Kızılırmak'ın üstüne yapılan baraj burası.
Burası.
Heh. Burası da Çorum İskilip arasındaki Kızılırmak Köprüsü.
He.
Barajın üstü.
Barajın üstü.
Bayağı bir kilometreden fazla herhalde bu köprü. Bayağı he?
Kilometre.
Uzun değil mi?
Bir kilometre.
Öyle yazmışlar mı?
He. Doğru. Şu görünen yer Yalakçay işte. Hani şurada şurada bak. Ha bak cenaze dediler ya, cenaze gidiyor. Bak oraya gidiyorlar.
Ha, gidiyor bak cenaze arabaları.
Hangisi? He he bak bak bak. Abi önünde tuvalet var ya. Görüyor musun? Yukarı evlerin altındaki ev. Görebildin mi? Şu yeni yapılan ev var ya.
Görüyorum, görüyorum. Evet, onun üstünde.
Heh, onun üstüne bak. Kapının hemen girişinde, o demir kapının girişinde tuvalet var ya. Bak görünüyor.
Hı hı.
Görebiliyor musun?